Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Brezilyalı Fenerbahçe Taraftari kanalına hoş geldiniz. Sarı Kanarya fanatiyseniz, kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Ana Fenerbahçe haberlerinden haberdar olun. Beşiktaş'tan ayrılan Josef de Souza'dan Fenerbahçe itirafı. Özür diliyorum, Beşiktaş ile anlaşarak yollarını ayıran Josef de Souza, sosyal medya hesabından dikkat çeken itiraflarda bulundu. Brezilyalı futbolcunun önceden formasını terlettiği Fenerbahçe kulübü hakkındaki sözleri ise gündem oldu. İşte haberin detayları, işte tecrübeli oyuncunun sözleri. Beşiktaş bana Türkiye'ye geri dönüşün kapılarını açan takım oldu. Erdal Torunoğulları'na beni Beşiktaş'a getirdiği için çok teşekkür ediyorum. Onlar bana güvendiler. Arabistan'dan dönen insanlara genelde güvenilip alınmaz ama onlar bana inandı. Performansımın düşmesinin sebebi diz ameliyatı geçirmiş olmam. Toparlaması çok zor bir sakatlık geçirdim. Fenerbahçe, bana Türkiye'nin kapılarını ilk açan kulüp oldu. Eğer ben Beşiktaşlıların çok sevdiği Souza olduysam bu Fenerbahçe sayesinde. Aziz Yıldırım'a, Vitor Pereira'ya ve Fenerbahçe taraftarlarına geçirdiğimiz üç yıl için teşekkür ediyorum. Beni karaktersiz olarak tanımladılar çünkü Fenerbahçe stadına attığım golü hırsla kutladım. Benim için karaktersiz insan, hırsız insandır. Ben defansif orta sahayım, altı ayda bir gol atıyorum. Bir derbide iki gol atıyorsam duygularımı kontrol etme ihtimalim yok. Gol sevincimden dolayı bana hala kırgın olan Fenerbahçe taraftarlarına kusura bakmayın demekten başka bir çarem yok. Fenerbahçe taraftarları, Souza'dan nefret etmenizi, kin duymanızı istemiyorum. Hala bana kızgınsanız kalpten bir şekilde sizden özür diliyorum. Sayın Ali Koç'tan da özür dilemek istiyorum. O dönemden sonra benimle konuşmadı. Denk geldiğimizde selam vermedi. Türkiye'den kimseyle dargın olarak ayrılmak istemiyorum. Kendisinden de özür diliyorum. Fenerbahçe taraftarları, Souza hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum yapın ve kanala abone olun çünkü yakında Fenerbahçe haberleriyle döneceğim.